Evet. Eymen'e sürpriz gidiyor. Karlar ülkesinden hem de. Eymen geliyor araban. Eymen sürprizin geliyor. Bekle.
Baba beni de alıyor.
Eslem ağlıyor. Evet, Eymen'in kardeşi ağlıyor. Evet, Eymen'in arabası gidiyor. Evet, evet, Eymen buraya sürpriz. Evet. Bu araba çok güçlü Eymen.
Evet.
Şimdi, şimdi Karlar Ülkesi'nden gelen hediyeyi açalım. Eymen geri gitme. Eymen, Eymen arabamız çok sinirli. Eymen arabayı nereye koydun sen? Eymen. Eymen arabayı çıkar oradan. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bas. Evet. Eyvah. Eymen arabayı kurtarmamız lazım oradan. Hadi bakalım. Karlar ülkesini açalım bakalım nasılmış. Şimdi bunu çıkarmamız gerekecek. Evet. Arabamız. Jipimiz. Eymen bir dakika. Evet Eymen, Eymen sürprizlerini çıkartıyor. Karlar ülkesinden gelen sürprizler çıkıyor. Eymen kardeşini alıyor yine. Eymen sürprizlerini, Karlar ülkesinden gelen sürprizini açmaya çalışıyor. Eymen bakalım. Bakalım şuna. Oo, Eymen bu çok güzelmiş.
O da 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 damadım.
Eymen Buğra Karlar ülkesinden gelen sürprizi şimdi içiyor bakalım. Hepsini kocaman kocaman içecek, güçlenecek Eymen Buğra. Eymen gücünü de göster. Evet, Eymen Buğra gücünü de gösteriyor. Eymencik nasıl tadı? Nasıl? Aslan oldu Eymen. Çok güçlü oldu. Güzel. Okey mi? Okey mi? Evet, Eymen okey işareti de yaptı. Çok güzel içiyor. Karlar ülkesinden gelen sürpriz Eymen'e. Eymen'in arabasıyla geldi. Arabası da burada. Eymen'in arabasının ışıkları da yanıyor. Burada bir de e, süt burgerimiz var herhalde. Diğer, diğerleri Cosby. Eymen'in kumandası, arabasının kumandası. Ve elinde Karlar Ülkesi'nden Danino geldi Eymen'e. Eymen şu an içiyor onu. Evet, Eymen Buğra içiyor. Eymen iç hepsini bir seferde bitir. Arkadaşlarına bay bay yap Eymen. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz de görüşürüz.
Görüşürüz.
Videoyu beğenin de beğenin de beğenin.
Benim yok.
Evet.